Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Arkadaşlar bu çalışmamızda yaklaşık yüz güne geliyoruz. Ama biz adına yüz gün değil doksan dokuz günde ne değişir diyeceğiz. Eğer e, söylediklerimi arkadaşlar dikkat edebilirseniz ve uygulayabilirseniz doksan dokuz günde sizin değil sizden sonra gelecek olacak, olacak neslinizin ve bu nesile bağlı olarak da bir devletin kaderinin değiştiğini göreceksiniz. Çok iddialı bir cümle oldu ama çünkü bu değişim sizin kaderinizin ve geleceğinizin, önümüzdeki yaşantınızın değişecek olduğuna işarettir arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Bir örnekle başlamak istiyorum. Bu örnek biraz zaman alabilir ama önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir master öğrencisi ile öğretmeni arasında geçen bir şeydir. Öğretmen sınıfta kürsünün üzerine bir tane kavanoz bırakıyor ve bu kavanozun içerisine biraz da büyük büyük taşlar bıraktıktan sonra sınıfa soruyor. Kavanoz doldu mu arkadaşlar diyor. Kavanoz kelimesi biraz uzun oluyor. Kova olsun arkadaşlar, daha kısa. Kova doldu mu gençler diyor. Sınıfa soruyor. Evet hocam doldu diyorlar. Ama hoca kovanın dolmadığını göstermek için biraz daha mucurumsu, yani o koymuş olduğu taşların biraz daha küçükleri, bir miktar daha taş döktükten sonra kovayı sallıyor ve aradaki boşluklara dolduruyor. Doldu mu diyor. Doldu hocam diyorlar. Hoca kovanın dolmadığını göstermek için ayrıca yanında yedek olarak getirdiği kumu döküyor ve kovayı bir daha sallıyor. Ve soruyor, doldu mu çocuklar? Dolmadı hocam diyorlar bu sefer. Ve hoca tutuyor, yanında ayrıca getirdiği sürahideki suyu da döküyor ve ağzına kadar silme doldurduktan sonra soruyor. Arkadaşlar bu deneysel çalışmamızdaki amacımız neydi dediğinde sınıftan şöyle cevaplar geliyor. Hocam biz ne kadar dolu olursak olalım mutlaka ekstra işlerimizde, işlerimiz içinde ayıracak olabildiğimiz vakit ve zaman her zaman bulabiliriz diyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Çünkü bunun üzerine de dokunacağız biz. Ama hoca öyle demiyor. Cevap bu değildi diyor. Ve şöyle söylüyor. Hayatınızdaki öncelikleri belirleyin ve önceliklerinizin üzerinden hareket edin diyor arkadaşlar. Şimdi siz sınava gireceksiniz ve bu sınav sizin en önemli önceliğiniz. Eğer sınavda arkadaşlar kovanızın içine önce büyük taşlarınızı doldurursanız, önce büyük taşlarınızı doldurursanız Aradaki boşlukları doldurmak için fırsat bulabilirsiniz. Sene başından bu tarafa kadar yeterince çalıştınız, yeterince ter döktünüz ve büyük taşlarınızı doldurdunuz. Fakat bunların arasına mucurları döktüğünüzde siz yeterince dolduğunuzu, yeterli seviyeye geldiğinizi düşünmeyin sınav için. Çünkü bunların arasına dökülecek olan kumlar da vardır ve su da vardır arkadaşlar. Siz büyük taşlarınızı koyduğunuz, hatta içinizde mucurları döken, yani yüzde seksen doksan konularını tamamlamış olan arkadaşlar da var. Ama su ve kumu ihmal etmememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi öğrencilerin cevabı açısından baktığımızda eksik olan konularınız, e, yeterli soru çözemediğiniz konularınız mutlaka var. Ama e, konum tamam, ben bayağı da tamamladım, soru da çözebiliyorum diyen arkadaşlar için bu doksan dokuz günlük zaman arkadaşlar kovanın içine su dökme zamanıdır. Şimdi dedik ki doksan dokuz gün önce sizin neslinizin, sonra devletin, ama bundan önce sizin kaderinizi değiştirecek olan önemli gün dedik arkadaşlar. Yani yaklaşık sınava üç buçuk ay var. Az bir zaman değil. Nereden baksanız on altı on yedi hafta var arkadaşlar. Daha çok zaman var. Yeter ki moralinizi bozmayın, motivenizi bozmayın. Ama eksik olan konularınızı tespit edip, bunun için de ipucu vereceğim size. Eksik olan konularınızı tespit edip nereden nasıl başlamanız gerektiğini bilin arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken şey, öncelikle son dört beş yılda gelmiş olan konu konu arkadaşlar gelmiş olan soruları bir analiz edin. Ö S Y M sorduğu soruda öğrenciden ne istiyor? Öğrencinin nasıl düşünmesini istiyor? Ö S Y M'nin kalıbı standarttır arkadaşlar. Matematik birden dokuza kadar bir de sıfır dahildir. Sıfır alıverseniz her şey biter. Bakın çok nadir olmak üzere sorulan soruların mantıkları yüzde seksen doksan birbirini tutar arkadaşlar. Siz zannetmeyin ki bu yıl karşınıza sıfır kilometre her şey yepyeni sorular soracaklar. Hayır. Daha önceki dört beş yılda ne sorduklar, sordularsa arkadaşlar on soruda bir soru hariç gelecek olan sorular bunların birinci kuşak, ikinci kuşak akrabası olacaktır. Yani günümüz tabiriyle kuzeni olacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi gelen soruları inceledikten sonra, bunları bir analiz ettikten sonra yapmanız gereken şey sizin çalıştığınız konularda ne kadar eksiğiniz var ve ne kadar tamsınız. Önce eksik olanlarınızı tespit edeceksiniz. Ancak buraya bir paraf açmam lazım arkadaşlar. Benim konu eksiğim yok diyen arkadaşlar, onlar almış başlarını gitmişler. Onlara çok söyleyecek bir sözüm yok ama şunu kesinlikle öneririm.
Deneme, deneme, deneme ve her denemedeki kaçan bir soru için arkadaşlar oturup iyice düşünmeleri lazım. Soru soru olduğu için mi yoksa basit bir hatadan dolayı mı? Dikkat edin arkadaşlar. Yapacak olduğumuz üç tane dikkatsizlik ve işlem hatası kafanıza sıkmaktır. Bunu unutmayın. Bu arkadaşların sadece deneme odaklı gitmelerini, fırsat bulurlarsa da bunun aslında önemli olduğunu düşünüyorum. Ulaşabildikleri soru bankalarının son iki üç testi, son iki üç testi bunlara odaklanmalarını, oda-, odaklanmalarını öneririm. Arkadaşlar Ö S Y M sorduğu sorularda zor soru sormuyor. Biraz zaman alacak soru soruyor. Ama bu yıl otuz dakika olayı olmadığından dolayı soruların daha da kısalacağını düşünüyorum. Ve belki geçmişteki kadar yeni nesile kaçmaya da bilirler diye düşünüyorum. Ama bu bir düşüncedir arkadaşlar. Aman ha buraya çok da odaklanmayın. Şimdi konum tam diyen arkadaşların yapması gereken şey deneme çözmek ve ulaşabildikleri soru bankalarının son iki üç testlerini çözmek. Yani bir soruyu farklı farklı yayınlar nasıl ifade ediyorlar? İyice bu moda girmek. Benim konu eksiğim var diyen arkadaşlar çıkmış soruları analiz ettikten sonra konu konu arkadaşlar eksik olan yerlerini tespit etsinler. Mesela, mesela o eksik olan yerden Ö S Y M daha önceki dört beş yılda soru sormuş mu sormamış mı? Sormadıysa çok da önemli değil, sallayın gitsin diyebilirim arkadaşlar. Ancak içiniz rahat olmaz sınava girdiğinizde ya oradan gelirse. Ya gelirse gelsin, bir soru yapmayın, otuz dokuz yap. Şimdi konu e, eksik olan yerleri tespit, tespit ettikten sonra bu arkadaşların yeni konuları öğrenirken eksik olan yerleri tamamlar, tamamlamalarını öneririm arkadaşlar. Daha bu arkadaşlar mucuru tam dökmemişler demektir. Üstelik bir de kum dökecekler, bir de su dökecekler. Belki de su dökmeye de fırsatları kalmayacak. Yani eksik olan konuları tekrar tekrar elden geçirsinler. Geçmiş konularınızı tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Onunla ilgili de konuşacağım. Bir de şöyle var. Hala ben görüyorum sosyal medyada bazen karşıma çıkıyor. Ben daha başlamadım. Türev, limit, integrali yetiştirir miyim? İşte ben A Y T'ye başlamadım. Arkadaş bugün başladın başladın. Yarın başlarsan yine geç kaldım demeye başlayacaksın. Ancak başta da söylemiştim. üç ay, üç buçuk ay, neredeyse dört ay var arkadaşlar. Çok uzun bir zamandır. Yetiştirirsiniz. Ancak ben daha yeni başlamadım diyen arkadaşlara önerim şudur. Ö S Y M'nin soru çok sorduğu konular. Örneğin en az iki soru, üç soru soruyorsa ki bu sorulardan bir tanesi okuma yazma bilen herkesin çözebileceği, Bir tanesi yaklaşık yüzde altmış yetmişin çözebileceği, bir tanesi de yüzde yirminin çözebileceği soru tiplerindedir arkadaşlar. Ben başlamadım demeyin. Çok soru gelen tüm konulara bakın. Bu konuların içinde konu ayrımı çok fazla yapmayın. Ancak bu baktığınız konularda ilk iki üç testten, ilk iki üç testten şöyle yüzde altmış yetmişlere ulaşıyorsanız mesele yok. Yani buna ulaşmaya çalışın. En azından kolay olan soruyla orta düzey olan soruyu toparlamaya çalışın arkadaşlar. Peki Ö S Y M nasıl soru soruyor? A Y T adına konuşuyorum arkadaşlar. Çok soru gelen konulara odaklanın arkadaşlar. Ben yukarıdan aşağıya doğru gideceğim. Biraz ters gelecek ama türevden dört soru kesinlikle gelir ve bu arkadaşların türev alma kurallarını bitirmeleri lazım ki bir soruları banko olsun. Limitten arkadaşlar iki soru büyük bir ihtimal gelir. üç olursa sürpriz de olmaz. Sürekliliğe ayrıca bir bölüm ayırın. Çok basittir. Sağdan soldan ya da grafikte koptu kopmadı ile ilgili buraya bakıverin. Yeterlidir. İkinci dereceden denklem arkadaşlar asla ihmal edemezsiniz. <laughs> Misafiri gönderdim arkadaşlar. Bizim bir buçuk derste anlattığımız bir konudur arkadaşlar karmaşık sayılar. Eşitliği var, i'nin kuvveti var. Yani toplaması çıkarması var. Geçen yıl üç tane soru sordular. Geçen yıl türev yoktu, limit yoktu ama ondan dolayı üç tane sordulardı. Ama bir önceki yıl iki tane sormuşlar arkadaşlar. Bir soru kesindir. İki soru yine sürpriz sayılmaz ama herkesin yapabileceği bir konudur. Polinom konusu, çarpanları ayırma konusu arkadaşlar. Çarpanları ayırmayı bütün konuların içinde kullanırsınız. Kendisine özeldir. İkinci dereceden denklemden kök katsayı bağıntılarını üzerine biraz odaklanın. Yapmanız gereken çok fazla bir şey yok. Sadece konularınızı tamamlamaya çalışın. Ve devam edin arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için de bunu öneririm. Gelelim, gelelim arkadaşlar. Limit, türev, integral. Başlayanlar gördüler. Ama on ikinci sınıflarda hala daha başlayamamış olanlar varsa, işte pandemi nedeniyle okulunda yetiştiremeyen, yetişemeyen varsa, hızlı gidildiyse şunu kafanıza iyi kazıyın. Arkadaşlar hem türev hem integral, limiti de bu işin içine katarız. Kesinlikle trigonometriden çok daha kolaydır bana göre. Sadece tek dişi kalmış canavar misali. Sürekli söyleye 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 bizim tayfa korkmuş. Unutmayın, trigonometriden çok çok daha kolay bir konudur. Halledebilirsiniz. Sınavda trigonometriyi yapamayabilirsiniz ama türev integral sorularını yaparsınız arkadaşlar. Yeter ki kalem kullanmasını bilin. Yeter ki soru çözmüş olun. Yani sınavda soruyu yapmak için konuyu bilmeniz yetmiyor. İlle de soru, ille de soru, ille de soru arkadaşlar.
Ve on ikinci sınıflar. Şu anda on ikinci sınıflar. Şu an şu bu arada arkadaşlar trigonometriden üç soru banko gelecektir, onu söyleyebilirim. Şu anda on ikinci sınıflar türev görüyorlar, integral görecekler, çember analitiği görecekler ve son zamanlarını bu konulara odaklandıklarında, bu konulara bütün enerjilerini yüklediklerinde arkadaşlar geçmişi unutmaya başlayacaklar. Onun için on ikinci sınıfların biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Türevi integrali hallederken geçmiş konuları da hiç değilse haftada iki gün, üç gün arkadaşlar, hiç değilse en az iki saat bir zaman ayırarak tekrar etmeye, onları da gözden geçirmeye, sürekli döndürmeye çalışın. Ve zaman az kalıyor. Bir taraftan bakarsak az kalıyor ama bir taraftan bakarsak çok. Bu zamanın daralmasının sizin için bir avantajı var arkadaşlar. Öğrendiğiniz bilgiyi kusura bakmayın unutamayacaksınız. Unutamadan sınava girmek zorunda kalacaksınız. Yani bugünkü öğrendikleriniz sizde daha taptazeyken sınava gireceksiniz ve inşallah patlatacaksınız. Yine pes etmeyin arkadaşlar. Maraton bitiş çizgisi görünmeye başladı. Tam efor göstereceğiniz, tam depar atacağınız zamandır. Dilerim her biriniz için en hayırlısı olan nedir? O olur arkadaşlar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle.